Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Oyuncu Y T. Bugün yeni bir gün ve yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün kasiyer oyunu oynuyoruz. Tekrardan. Ha, tekrardan demişim. Evet. Başlayalım o zaman. Ya ablacığım ben sana ne vereyim? Bir buçuk işte. Şu mu oluyor? Heh. Siktir git ablacığım. İyi. Az önce oynamıştık arkadaşlar. Oynarken kasma donma oldu. O yüzden video kaydedememişim. Ne istiyorsun ablacığım? Ha, kredi kartı. Ablacığım kredi kartıyla vermeyin işte. Vermeyin kredi kartıyla. Vermeyin kardeşim. İstemiyorum. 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 on iki lira. Sen on beş lira mı verdin bize? bir, iki buçuk. Tamam siktir git abla. Abi lan bu ne ablası? Çarpılacaktık. Neyse. Hadi git. Başlayalım. Ablacığım bir kilo. Sen bir kilo yer misin be? İki taneyi ne yapacağım? Oğlum iki tane koyduk. Ablacığım beş kuruşumuz yok. Arkadaş paramız bitiyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Oha, M V P müşteri. Google Play'e gidebilirsiniz. Çünkü video izlersen M V P müşteriyi kazanırsın dedi. Ben de izlemedim. Çocuk ne istiyorsun? Heh. Tamam kardeşim. dokuz nokta dokuz T L. E söyle kardeşim. Ha, totalde ne kadar çekeceğini yazıyormuş. Ben de kredi kartının şifresini diyorum. Ne oldu? Allah Allah. Oğlum yedi liramız kaldı. Ne oldu lan? He, uzun müşteri geldi. Kardeşim bu ne kadar? on lira mı verdin? Totalde beş. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Git hadi. Hop, bili bilim bili bilim. Arkadaşlar. Şimdi arıyoruz. Oha, yirmi dolar. Ay korktum var ya ya.
Arkadaşlar ölüyorduk. Az önceki M V P müşteri karşım. Bir dolarımız yok kardeşim, anlamıyorum. Bak bundan veririm. Bundan veririm. on kuruş. Al git. Böyle niye yapıyorsun ablacığım ya? Tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe. İstemiyorum. İstemiyorum. Ver onu bana. Zengin olduk. on dokuz lira, sen bana yirmi lira verirsin. Al sana o zaman bir kuruş. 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 Siktir git buradan şimdi. Rakıyı ne yapacağım bana? Hadi marketimizi geliştirelim. Market gelişmiyor. Ama market nasıl gelişmiyor? Nasıl market gelişmiyor? Heh, on beş. Tamam. Bir tane daha marketimizi geliştirelim. Millet bir şeyler alsın. Müzik eşyaları geldi. Vay ibne. Neyse. Ezan okunuyor, biraz susalım. Öyle değil gerizekalı. Arkadaşlar geri geldim. Ezan bitene kadar vaktimiz vardı bizde. Susalım dedik, ne diyelim yani. Susmayalım. Kardeşim susmayalım mı? Ha? Susmayalım mı? M V P müşteri kel kafalı Mehmet Ağa. Ne yapayım kel kafalı Mehmet Ağa? Ya arkadaşlar bizi soymasınlar. Abla öğren de gel işte ya. Orospular yazmamış. iki lira ya ablacığım. iki liranın da derdine mi düş? iki doların da derdine mi düşüyorsun ablacığım ya? Bulursun bir daha. Ne var? Burası Amerika anasını satayım. Bulursun. Ulan kaldım.
Lan iki yüz elliye açılmış lan. Acep. Gel gel. Gel kardeşim. Saçkını geç. Cipsi. Oğlum cipsinin fiyatı altına yazıyor. Geri zekalı. Bak dört buçuk. Hadi be dokuz lira çıktı. Arkadaşlar. elli üç. Şöyle on kuruş doldurayım ya. Tam defol git şimdi. Tam ver paramı. Şimdi soymasınlar bizi. Nane yeriz. yirmi üç. Böyle böyle vereyim mi? Ses geliyor mu arkadaşlar? Annemin sesi geliyordu o yüzden. Şey, kardeşimin ders çalışıyor. Ne yapalım arkadaşlar he? He? Ne yapıyoruz? Dırtmayın lan kafamı. Dırtmayın lan. Alın lan. Ne bekliyorsunuz orada? Bakın arkadaşlar orada bekliyor, onlara sinir oluyor. Şöyle bir de koyayım mı? Koyayım koyayım. Ver lan yirmi beş kuruş. beş kuruş, yirmi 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 beş kuruş. Lan mal bunu. Daha git, daha, daha. Ha, aferin. Bu arada arkadaşlar, yeni videolarda farklı farklı oyunlarla gelecek. P U B G, belki P U B G videoları da çekeriz. Arkadaşım hızlı hızlı. Hadi. Bıçık, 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 bıçık. Ne kadar akıllıyım. Bak matematiğim çok iyi. Nasıl satayım? Ne kadar iyi matematiğim var ha. Var ya matematik uçmuş bende. Uçuk matematik. Ulan beş dolar versene ablacığım. Ne istiyorsun benden ya? Ha? Ne istiyorsun? Al. Ablacığım ne yapacaksın üzümü? Niye bir tane alıyorsun üzüm? Ha? Sen beni del. Sen beni del. Abla kafanı kırayım. Bir de orada otuz bir yazıyordu. Ya arkadaş ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Allah Allah. Allah Allah. Akılları fikirleri şeker. Enayilerin. Akılları fikirleri şeker be. Ne hayvanmış bir şeysiniz kankacığım ya. Ya arkadaş şeker de on dört.
Ajan Depekkan. Arkadaşım on bir ayakkabı. Aa bak şimdi şunu açarım iki yüz dolar. Bunu açarım altın. Bak bak oğlum. Lan oğlum ya. X'e bastım, bir tane daha hakkım vardı. Neyse. Geçelim hadi. Bir hırsız gelmesin ne olur. Ne olur ne olur. Oyuncak ne lan? Gerizekalı. on sekiz dolar işte. Skum dolar. Paramız yok para. on kuruş, on kuruş, on kuruş, on kuruş. Ananı satayım. Ananı mı? Ananı mı? Abi tamam. Abi veriyorum. Anasını siktimin şerefsizi. Vurma beni. Vurma. Basamadık. Tamam şunu al, şunu al. Yeter ki siktir git. Tamam al. Abi yok öyle bir şey. Soydu bizi adam ya. Soydu ya. Arkadaşım. Kafanı sikeyim. Yani kafanı sikeyim. Arkadaş soyulduk ya. Bırak ya, oynamayacağım ya. Basamadım düğmeye mal gibi. Elim zaten bir piksel. Ver şunu anahtarı da kafanı kıracağım senin. Al. Arkadaş yemin olsun oynamayacağım. Farklı oyuna geçeceğim ha. Biz kaç dakikadır oynuyoruz? on dakika elli. Neyse bir videonun da burada sonuna gelelim. Böyle de bitirmiş olduk. Görüşürüz arkadaşlar.